Dördüncü sola dön.
Mutlu yıllar.
Çalıyoruz, satıyoruz, buyurun burası.
Hapşıyor. Merhaba.
Evet.
Kardeşime bak lan. Kağıttan kemer yapmış kendine, helal olsun.
Gel bakayım.
Selamlar.
Neden manken yaptık.
Merhaba. Hapşıyor.
Allah belanı vermesin. Ben korktum.
Mutlu yıllar teyze.
Bir de bunu giyeceğim.
Hapşıyor.
Düşüyorum, tut modelleri buyurun.
Merhaba.
Konuşalım.
Hapşıyor. Mutlu yıllar teyze.
Ay ödüm patlat sen amına koyayım.
Aa, mutlu yıllar teyze ya.
Ulan ne bu gözüm patladı, görmüyor mu şeytan?
Mutlu Noeller. Ayakkabı verelim abi gel.
Vallahi Çorumlusun.
Çorumluyum. Fotoğraf çekilmeye geliyordu. Gittiler.
Kalsak köşe oluruz ha.
Fotoğraf çekilmek ister misiniz? Canlı ama.
Kankam benim, buyur.
İnanmıyor musun kanka, canlı?
Mutlu yıllar reis. <laughs> Adam korktu lan. Ver abi.
Ver abi.
Dönüşte alırsın, bırak dönüşte alırsın.
Abi sakalımla niye herkes oynuyor ya?
Kıyamet
Kardeşime bak be, helal olsun lan sana. Kanalımıza destek veren kardeşimize kocaman bir alkış lan. Helal olsun.
Ulan sizin gibi minikler olmasa minikten büyüyoruz oğlum, siz ileride büyüyeceksiniz.